Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün erkeklere bakacağız. Yala dedi yalama, yala. Allah kahretsin be. Bu nasıl bir şarkı oğlum? Dilimize dolandı ama. Şaka bir yana artık yeter. Yala dedi yalama, yala dedi yalama. Bu ne oğlum? DM'den bana Reels falan atanlar oluyor. Bakıyorum. Yala dedi yalama. Hikayene yanıt verdim. Yeni bölümüne hoş geldiniz. En son bir yıl önce yayınlamıştım. Aranızda hatırlamayanlar vardır. Stendhal sendromu. Sanat eserlerinin büyüleyici karşısında heyecanlanıp bayılma durumu. Ben de Stendhal sendromu varmış. Seni görünce ben de heyecanlanıp bayılıyorum. Siz de hoşlandığınız birine Stendhal sendromunu gönderip bunu yazabilirsiniz. Dünya Yalnızlar Günümüz kutlu olsun. Bugün bizim günümüz mü? Evet. İstersen günümüzü 14 Şubat'a çekebiliriz. Hikayeye yanıt vermiş. İşte serinin amacı bu. Rüzgar emojisi bırakmış. Üf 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 uçuşur belki. Seninle konuşabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Testlerden falan geçmek veya CV istiyor musunuz? Abim 250 kıymalı. Senden hoşlanıyorum desem. Görmeden mi? Biz Allah'ı görmeden sevmedik mi? Allah'ı falan karıştırma lan. Hikayesine yanıt vermiş ama hikayeyi göremiyoruz ama. Abla bu kadar ateşi dağa bayıra atsam otel sahibi olurdum. Abla dediğin için kaybediyorsun kardeşim. Ya kusura bakmayın, değerli taşlar madenler falan arıyordum. Altına denk geldim. Bir saniye. <laughs> Senin bana bakacağın kadar yakışıklı olmadığım için Allah'ın özgüvensizi. Evet, özgüvensiz insan modeli. Daha kötüsü gelir mi? Gelir. Böyle bir melek burada story atmasa buranın cennet koyu olduğuna inanmazdım. Hız sınırı yazıyorum. Hava zaten sıcak. Sen Instagram'ı neden yakıyorsun? Bir kere Instagram'ı yakmıyor. Story'yi yakıyor. <laughs> Sen şeye çok benziyorsun. Neye? Yeni tanışacağım çocuğa. Merhaba. Sizinle tanışma isteğime karşılık verir misiniz? Yoksa savcılığa mı verildim? Seni geri zekalı bölümüne alalım. Merhaba, konuşmaya nazar duasıyla <laughs> Merhaba, konuşmaya nazar duasıyla başlamak isterim. Çok güzelsin. Vak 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 vak. Ne oluyor lan? Ya kusura bakma ördeğin falan yazmış. Kayalardan kayarım. Yoktur benim ayarım. Ananın kayarım. 122 ararım. 122 doğal afet ihbar attı. Ulan yine kapı çalıyor. Solucan olsam benimle olur muydun? Heh, böyle bir soru geldiyse arkadaşlar geçme zamanınız gelmiş demektir. Başladı bizim mesai. He? Solucan olsaydım balık olur seni yerdim, oltaya gelirdim. Çok rahat, çok profesyonel. Sana baktığım zamanlarda gözlerimin hakkını vermiş gibi hissediyorum. Muazzam yürümüş kardeşim ama bizimle değilsin. Güzelmiş. Senden bahsedilirken de bu kelime kullanılıyor sık sık. Geri verir misin? Neyi? Gözlerimi senden alamıyorum. Geri verir misin? Seyit Onbaşı'nın taşıdığı mermi sensin sanırım. Kadına obez demişsin, haberin yok. Allah korusun araba çarpsa fıstık ezmesine dönüşürsün. <laughs> Size demiştim yani, kızın vereceği maksimum tepki budur. Yani kızlara böyle girizgah yapılmaz. Ben size kaç defa dedim. Arkadaki hiçbir alkol kokun kadar sarhoş edemez. Ya bunlara düşen kaldı mı ya klişe klişe numaralar. Alkol içiyor musun hala? Sana ne ama? Tek fotoğrafında sarhoş olabildiğimi anladığımda bıraktım içmeyi. Arkadaşlar bakın bunları denemeyin. Evde denemeyin. Bunları deniyorsunuz sonra suçlu ben oluyorum. Boxer giyen erkekten olmaz. Evet, hiçbir şey giymesin. Yiğidin düzenleri meydanda olur.
Hiçbir şey giymeden mi gezelim şekerparem? Siz de giyinmeyin, Adem ve Havva gibi olalım. <laughs>
Dayı kıraathane yürü git. Hadi. Oha. 10 üzerinden 8. Niye 8 yine? Teke tekte Onyekuru'ya yakalanan Jailson gibi bakmasın. Komik değil salakça. Sen niye dışarı çıkmıyorsun? Net yok bende. Seninle konuşmak için evde bekliyorum. Seni çok üzerler. Erkekler kapatılsın ama lütfen bizim eve.
<laughs> Evet, libido tavanken yazmış bu tweet'i. İlk buluşmada yemek yaptırıp sonra da bastı. <laughs> Aa, nikah mı basmış ben anlamadım. Evet. Ertesi güne ışınlandık. Şimdi kızlar soruyor yazılmış komik yazılara bakacağız. Biliyorsunuz ki kızlar soruyor sitesi felaket. Tanıştığım tüm adamlar ya benimle olamak istiyor. Olamak mı? Seni Türkçeniz. Tanıştığım tüm adamlar ya benimle olmak istiyor ya da benimle evlenmek. Neden olabilir? Düzgün bir fiziğim yok ama güzel bir yüzüm var. İyi kalpliyim, destek olurum genelde insanlara. Ama erkekler fiziğe bakmıyor mu? Şimdi bazı erkekler var nefes alsın yeter diyor. Bazı erkekler var fizik önemli değil diyor. Bazı erkekler, yani bu çok genel bir soru. O yüzden buna bir cevap veremeyiz. Eşimin libidosu neden düşük olabilir? Şimdi bunun cevabını vermek isterdim ama videodayız. Evleneli daha bir sene olmadı. Benim libidom aşırı yüksek. Her yerde de atlamam üzerine. Ama bu insanla hiç iş yok. Mesela banyoya gireceğim. Devamını biz mi tahmin edeceğiz? Arkadaşlar bunun çözümü burası değildir. Erkek arkadaşım sırf araba fantezim var diye soğuk yapıyor. Normal mi? Ben biraz yaratıcı fikirler üreten tarafım. Onun da kendine ait fantezileri var. Cinsel uyumumuz çok uyuşmasa da 2 gün önce arabada bir de bagajda deneyin yani. <laughs> Arabada 5, evde. Ay, alerji krizim tuttu yine. Şimdi şunu <laughs> anlatamıyorum. Çok istekliyim. İleride sevgilimin sıkılmasına sebep olur mu? Sevgilime karşı çok fazla istekliyim. O da bana karşı istekli. 7/24 olsa hayır demem. O derece. 7/24. İnsaf be. Kemikten yapılmadı bu adam. Köyde yaşayan biriyle sevgili olunur mu? Aramızda 3 saat var. Farklı şehirdeyiz. Olmaz. O köyde yaşıyor, o yüzden buluşamıyoruz. Üniversite mezunu ama çalışmıyor. Köy işlerini yapıyor. 3 saat çok uzun bir mesafe değil aslında ama farklı şehirde olmanızı ben yadırgıyorum. Yani üniversite mezunu çalışmıyor, kendi bileceği bir iş, köy işlerini yapıyor. Kendi biliyor yani, adam köy işlerinden zevk alıyordur. Buna kimse karışamaz. Köyde çalışıyor hemen ayrılmalıyım. İstekli olduğumu sevgilime belli etsem soğur mu? Buzdolabı mı bu ama? Sevgilimi çok seviyorum ama sıfır istek yani. Ben ise çok azgınım, bilmiyor. Belli edersem sorun benden evlenmeyi düşünüyor. Böyle düşünen varsa sizin kafanız. İnsanların boş zamanlarında ne yaptıklarını çok merak ediyorum. Siz neler yapıyorsunuz? Vallahi ben ne yapıyorum? Bir şey yapmıyorum çünkü boş zamanım yok. Sevgilim başkasıyla mesajlarımı gördü, keşke yok olsan dedi. Ne yapmalıyım? Ayrılmıştık, ben de okuldan 6 yaş küçük biriyle öyle sohbet ettim. Daha sonra biz sevgilime barışır gibi olduk, o telefon. Ve 6 yaş küçük bir erkek olmasına takıldım. Efendi adamların neden muhabbeti sıkıcı? Ya da sen düzgün sohbete falan alışık değilsindir. Kadınlar heyecan ister. Bir aylık evliyim, kocamdan utanıyorum, bunu nasıl aşarım? Kocam yakışıklı ve çekici biri. Herkes onu beğeniyor. Kızların dibi düşüyor ama ben ondan çok utanıyorum. Yüzüne bile bakamıyorum yanında. Da utanıyorsun da niye evleniyorsun o zaman? Da zamanla geçer bu yani. Ömür boyu kalacak hali yok. İki erkeği idare etmek kötü bir şey mi? Birisinin parasını yiyorum, diğerinin yakışıklılığından faydalanıyorum. Vicdan azabı da çekmiyor değilim. İkisi de bana aşık. Sizce ne yapmalıyım? Üçüncü ayağı lan.
Kalk bu nasıl bir soru ama.
Her neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.